Merhaba. Ankara'ya gidiyoruz. Burada da küçük minnak. Şu an saate bakacağım. Otobüs çok sallıyor. Şu an saat üç otuz dört. Arabamızı otogarın oraya bıraktık. Şimdi Havaş'ın otobüsüne bindik. Gazipaşa Havaalanı'na doğru gideceğiz. Havaş'ın yirmi beş lira gibi bir ücreti varmış. Iva'nın pusetini, bebek arabasının üstünü, e, annemin iki valizi, bizim valizlerimiz falan derken bayağı taşınıyor gibi olduk. E şimdi yoldayız. İnşallah tahminen bir yarım saate falan gitmiş oluruz. Yarım saatten çok sürer gibi görünüyor gerçi. Bakalım duraklarda dura dura yavaş yavaş gidiyoruz. Bir de en arkaya oturduk. Şurada da valizlerimiz var. Her tarafta valizlerimiz var. Havaalanına geldik. beş dakika sonra ineceğiz. Buranın tuhaf bir yolu var. Havaalanına gitmek için köy gibi bir yerin içinden geçiyorsunuz. Yine bana kaldı. Ana kucağını büyük pusetin üzerine oturtturdum. Şimdi içeride valizlerimizi vereceğiz. Nereye gidiyorsunuz? Ankara. Buraya en son geldiğimde eşime buradan içeri almamışlardı. Ben tek başıma girmiştim. Görüntünün sarsılması için özür dilerim. Çünkü kolumda bir tane daha valiz var. Biz Ankara'ya gitmiyoruz. Biz Ankara'ya taşınıyoruz.
Taşınmak zor. Yani o kontrol noktasından nasıl geçtik Allah bilir. Eva'nın çıngırağını bile kontrol ettiler. Çıngırağını, uyku arkadaşını. Biletlerimizi aldık. Bu annemin bileti. Bu benim biletim. Bu Nedim'in bileti. Eva'nın bileti nerede? Altta kalmış. Bu da kızımın bileti. Ne oldu, bulamadın mı?
Ayvalık tostu var.
Ne kadar? altmış lira mı?
otuz beş.
Oo, çok pahalı. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bir şey yiyip içmeyeceksin. Şey var.
Çay bile on bir lira.
Tuvaletlerde musluklardan suyla karnınızı doyurun.
<laughs> Bir şey yemeyeyim mi ben? Aç mı kalayım?
Aç.
Valizlerimizi teslim ettik. Bebek arabamızın örtüsünü aldık. Poşetini. Böyle yaptık biz. İç içe koyduk. Hepsini dedik uçağın kapısında teslim ederiz. İnanılmaz kalabalık şu an burası. Burada ne yapıyorlar? Üstünü kontrol ediyorlarmış onunla. Anne, heyecanlı mısın?
Biraz.
Annem ilk defa uçağa binecek.
Annem stresten öksürmeye başladı.
Kafayı yedi iyice.
Ay düşüyordum. Dikkat et bak, dikkat et. Biz Ankara'ya gittiğimizde Eva iki buçuk aylık falandı. Şimdi aynı yerde öncesi sonrası yapacağım. Aa, Anadolu Jet'in uçağı gelmiş.
O da en büyük bundan.
Yok, Türk Hava Yolları'nki geliyordu genelde. Sınır dışında kalma.
Zaten ikisi bir arada geçecek.
Bak, bebek arabaları için ayrı bir şey var, araba.
Hmm.
Paldır küldür atıyorlardı.
Bu da sanki bana da ihtiyaç
Arabamızla gitmek istiyorum. Mümkün mü?
bana ihtiyacın varmış gibi sanki.
Hayır hayır, sana ihtiyacım yok.
Seda, o çantanı verir misin bana?
Çekmedim. Hadi bak, bir biz kaldık şu an.
Çantaya dikkat edin.
Ya böyleymiş zaten. Dikkat et.
Hadi Seda. Dur, kapatıyorum. Kapatıyorum artık. Yapamayacağım.
Yerlerine özellikle dikkat ediniz. Uçağımızda sekiz adet acil çıkış bulunmaktadır. Bunların ikisi ön bölümde, dördü kanat hizasında ve diğer ikisi de arka bölümde yer almaktadır. Yerdeki ışık şeritleri sizi bu çıkışlara yönlendirir. Acil durumda uçak tahliye edilecektir. Bu durumda el bagajlarınızı uçakta bırakmanız gerekmektedir. Kabin basıncının düşmesi durumunda başınızın üzerindeki panelden otomatik olarak oksijen maskeleri düşecektir. Oksijen akışını başlatmak için maskeyi sertçe kendinize doğru çekin. Yan bantlardan çekerek ağzınızı ve burnunuzu kapatacak şekilde yüzünüze yerleştirin. Normal nefes almaya devam edin. Çocuklara ve diğer yolculara yardımcı olmadan önce kendi maskenizi takın. Oksijen maskenizi takmadan önce yüz maskenizi çıkartın. Her koltuğun altında can yeleği bulunmaktadır. Bu uçağımızda emniyet kartında belirtilen versiyon bir can yeleği mevcuttur. Kabin ekibinin talimatı üzerine can yeleğini başınızdan geçirin. Kemeri kilide takın ve kemeri çekerek gerin. Uçağı terk etmeden hemen önce kırmızı ipleri çekerek can yeleğini şişirin. Gerektiğinde tüpleri de kullanabilirsiniz.
Sayın yolcularımız, seyahatinizin sağlıklı ve huzurlu geçmesi bizler için çok önemli. Alınan tedbirler doğrultusunda sizlerle belirli mesafeden iletişim kursak da maskelerimizin ardından sizlere gülümsüyor ve gönülden hizmet sunuyoruz. Hijyen uzmanlarımızın güvenle seyahat etmeniz için uçuş boyunca gerekli tüm önlemleri alacaklarını hatırlatmak isteriz.
Değerli konuklarımız, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, efendim hepinize günaydın diliyorum. Kaptan ikinci pilot konuşuyor. Kaptanım, tüm kabin ekibi arkadaşlarım ve şirketim adına Anadolu Jet'in T K yedi bin yüz doksan dokuz sefer sayılı Alanya Gazipaşa Ankara Esenboğa uçuşuna hoş geldiniz demek istiyorum. Sizlere uçuşumuzla ilgili bazı kısa bilgiler vereceğim. Bildiğiniz gibi yaklaşık yirmi dakika kadar önce Gazipaşa Havalimanı'ndan kalkışımızı gerçekleştirdik. Bugünkü planlı seyir irtifamız olan otuz dört bin feet irtifaya tırmanmış bulunuyoruz. Uçuşumuz şu anda deniz seviyesine göre yaklaşık on bin üç yüz metre yükseklikte saatte ortalama sekiz yüz kilometre süratle devam ediyor. Ee, şu anda Konya güney, güneybatı e, bölgesinde otuz dört bin feet irtifada devam ediyoruz. Yaklaşık on dakika kadar sonra Ankara için alçalışımızı başlatacağız. Eğer yerel trafikler sebebiyle bir gecikme yaşanmaz ise yerel saatiyle sıfır altı elli beşte Ankara Esenboğa Havalimanı'na iniş olmayı planlıyoruz. Ankara için aldığımız son
Bak dede kedi var. Işıkları kapattılar. Sen şuradan bak. Evet. Aynen.
Güzeldiler.
Nasıldı anne?
Tamam hadi.
Korktun mu? Korktun mu?
Evet. Geliyor.
Çok mu?
Çok.
Kızım bile uyuyor. O bile korkmadı.
Biz Ankara'ya geldik. Saat yediye doğru indik. İşte yedi buçuğa doğru havaalanından çıktık. Uçaktan en son çıktık. Maalesef işte ev olduğu için, eşyalarımız çok olduğu için, kabin bagajlarımız çok olduğu için. Eva da burada yatıyor. Ben Ankara'da doğdum, Ankara'da büyüdüm ama iki senedir Alanya'da yaşıyorum. İki sene, işte iki buçuk sene olacak. Ama unutmuşum buranın soğuğunu. Gerçekten dün havaalanından çıkarken fark ettim. Gerçekten unutmuşum soğuğunu. Geldik saat sekiz buçuk falan gibi. Gelirken poğaça simit aldı babam. Ankara simidi özlemiştik. Geldik kahvaltı yaptık. Biraz uyuduk. Bir, yani ben bir dört saat falan uyudum. Nedim de galiba iki saat falan uyumuş. Eva'yı giydirdik. Biz de üstümüzü giyineceğiz. Şöyle bir turlayacağız dışarıda. Bakalım neler yapacağız. Bu arada burada yatmak için bizim yatağa ihtiyacımız vardı. Nasıl ayarlayalım diye düşünürken sağ olsun Didem abla, benim e, ablamın arkadaşı. O çok yardımcı oldu bize. Sağ olsun oğlu Arthur'un yatağını verdi. Eva bunda yatacak. Şu kısmı fermuarlı, açılıp kapanıyor. İçinin yatağı var. Kraft'mış markası. Çok güzel, bizim çok hoşumuza gitti. Yani bir park yatak alırsak kesinlikle bu olur. İçi inanılmaz geniş. Katlanıyor. Tekerlekleri de var şöyle. İki tarafında. Minak. Eva'ya bu amcasının aldığı, tul, aldığı tulumu giydirdim, burası soğuk olduğu için. İçine de ekstra bir body giydirdim. Ekstra bir pantolon giydirdim. Çorap da var ayağında. De kafasına da şu şapkayı takacağım. Ee, bebek arabamızla pusetimiz e, babamın arabasında. Oradan onları alacağız. Sonra da biraz turlayacağız. Burası annemlerin evinin arka tarafındaki çarşı, Özer Çarşısı. Birer tane tatlı aldık. Ben puding aldım.
Kazandibi aldım.
Kazandibi aldı. <laughs> Burada santral var. Santralden Nedim'e seksen liraya pantolon aldık. İşte Melisa Kuş'a bir tane alt üst takım aldık. Gelmeden önce e, pantolon almaya A C'ye, Defacto'ya, Buton oralara bakmıştık. Yani en kötü pantolon yüz on, yüz yirmi, yüz otuz falandı.
Bu santralde Nedim pantolon denedi. Aslında bu e, seksen lira ucuz değil. Daha ucuzları da var. Mesela kırk liraya pantolon var. otuz beş liraya pantolon var.
Lee'nin pantolonu.
Ama e, hem tuhaf yanı şu, Lee'nin pantolonu, orijinal pantolonlar ama renkli. Yani mesela bir tane hardal sarısı beğenmiştim ben. E, Nedim giydi ama içine sinmedi. kırk liraydı fiyatı ama bence gayet güzeldi.
Bordosu vardı, beyazı vardı, açık mavisi, bebek mavisi vardı.
Evet, bir, güzeldi renkleri. Ya en azından orijinaldi pantolon. Bir tane pantolon aldık. Dışarıdayız şimdi, biraz daha dolanacağız. Hava biraz soğudu. Yani güneş yavaş yavaş etkisini kaybetmeye başlayınca biraz soğumaya başladı. Annemler eee, uyanmadılar sanırım. Daha uyuyorlar. Onlar uyanınca City Gross var burada. Gross Market. Büyük bir market. Oraya gideceğiz. Öyle dolaşacağız.